Şu an gizli kameradayız. Kaan.
Aa.
Sevdiğin biri var mı lan?
Kardeş, kardeş saat dört. Kardeş saat dördü yirmi geçiyor Allah için ya. Yarın bütün bugün sabah saat dokuzunda büt var. Hala sen sevdiğin biri var mı diyorsun ya.
Kardeş bütünlemeye sıçayım sana bir şey olmasın ya.
Kardeş ben de bütünlemeye sıçayım. Sana da bir şey olmasın da yani. Veremezsek kal yok kal yok dönem uzuyor.
Oğlum.
Ha.
Ben aşık oldum lan.
Kardeş. Geçmiş olsun. Yat uyu.
Kardeş kaç dersten gireceğim büte?
Ha?
Diyorum kaç dersten gireceksin büte?
Sekiz.
Yuh anasını satayım.
Ya sekizine birden girmeyeceğim tabii ki. Yarın üç tane var. Öbürsü gün üç, öbürsü gün de iki.
Vay anasını satayım.
Sabah dokuzda bir sınav, dokuz otuzda bir sınav var. onda, on birde bir sınav var. Öğleden sonra ikide bir sınav var.
E peki neyle gideceğiz oğlum?
Ha?
Buradan Çukurova Üniversitesi nereden bakarsan bak yirmi beş otuz dakikada filan.
Ee, kardeş, bak hele dolapta yarım ekmek var. Onu bakkala satak mı? otuz kuruş almaz mı?
He, ne oldu lan otuz kuruş?
Kardeş otuz kuruşa alsa onu. otuz kuruşa da simit alsak, onu da ikimiz bölüşsek.
Baba simit yetmiş beşti zorla elli kuruş yaptılar lan.
Kardeş adama dedik abi dedik paramız yok dedik. Giderken de otostopta.
Lan o kadar da küçülme lan. Oğlum smokinle dolaşıyoruz paramız yok diyoruz lan.
Kardeş ne yapak ya? Aylığa daha çok var ya.
Kar
Aylık geldiği zaman ödeyeceğim ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Karışma ben de.
Oğlum markete bile borç takmışım ben de diyorsun lan.
Kardeş onu da ödeyeceğim. Onu da ödeyeceğim. Az bekle bir ayın yedisi gelsin.
Baba yedisine daha çok var ya.
Tamam gelir elbet ya. Günlerle kıran girmiyor ki.
Lale'ye gidelim iki simit alak elli kuruş vererek çıkak ya.
He öyle de yapak. Baktık kovalıyor. Kaçarız artık. Zaten otostop çekeceğiz üniversiteye giderken.
Yok anasını satayım. Daha neler.
Var, var mı kardeş cebinde bir buçuk liraya var mı ya? Böyle konuşuyorsun da. Varsa bir buçuk lira, bir buçuk lira daha kat benim paramı da karşıla.
<laughs> Kardeş bir dakika. Oğlum biz çift kişiyiz bu bir.
Kardeş bak.
<laughs> Bak hacı biz çift kişiyiz.
O zaman yürü bas git lan koşarak git zayıflarsın amına koyayım. Ben zayıflamak istemiyorum.
Bak. Bir şey diyeceğim.
He.
Hacı. Şimdi bir koltuğa ikimiz oturursak bir kişilik yer veririz.
Kardeş sen okuma ya.
Tam da tekerleğin üstüne ot.
Vallahi sen ticarete git ya. Vallahi git ticaret meslek lisesine git. Oradan mezun ol. Bak.
Meslek lisesi mi lan? Üniversite ikide okuyoruz, hala liseden bahsedin lan.
Kardeş işte biraz yaşını küçült, ticaret mesleğe yazıl. Oradan biraz ticaret erbabıyla kap. Tamam biliyor musun? Sonra git Kırşehir'e Ahi Evran var. Böyle ticaretle uğraşan böyle büyük eski Osmanlı zamanından kalmış bir adam. Onun üniversitesine git, böyle ticarete atıl. Oradan oraya atıl, oradan ona atıl. Ara sonunda kafaya at, gol olsun.
Bu muydu?
Kardeş ne bekliyorsun amına koyayım? Yaptığın hesaba bak ya. Cebinde para yok. Otobüse binek diyorsun.
<laughs> Paran köpeğin olsun lan. Ne kadar ne kadar istiyorsun lan?
Ver kardeş ver o zaman ver. O, ver kardeş yüz milyon kasap şeye borcumuz var. Markete borcumuz var ya.
Oğlum öğrenciyiz lan. Her öğrenci evinde olur oğlum.
Kardeş
dokuz günden beri makarna yiyorum lan ben.
öğrenci evindeyiz olur diyorsun da amına koyayım. Dört kişilik kebap yiyorsun ha. <laughs> Konuşturma bak beni ya. Öğrenci evinde olur diyorsun amına koyayım. altı yüz elli milyonluk saat kullanıyor.
İddiadan tutturdum oğlum.
Kardeş iddiadan tutturdun da şu borcu da <laughs> bir iddia oyna da şu borçları da kapatak ya.
Baba ayağım oraya gitme lan. Vallahi. <laughs> İşim düştüğü zaman gidiyor tek.
Kardeş yemin ederim şu caddeden geçmeyi unuttum ya. Bir buçuk aydır adamın yüzüne nasıl bakacağımı bilmiyorum.
Oğlum.
Şurada işim oluyor. T dolanıyorum Kara Fatma. Kanal, kanalı Mavi Bulvar'da dolaşıyorum da şöyle geliyorum ya. Yemin ediyorum ya. Şu borcu kapa da Allah için adam.
İlk üniversiteyi kazandığımızda aileden uzak işte bu. Öğrenci evi. Bir oda bir salon şu an.
Yalana bak, yalana bak. üç, üç artı bir, yüz otuz metrekare. Satsalar yüz elli milyar.
Yıllık nere ne kadar veriyoruz lan? Ben para ödemiyorum ki.
dokuz milyar yıllık yıllık kirası var.
Oğlum ben para ödemiyorum ha. <laughs> üç yıldan beri ben size para ödemiyorum lan. Ev, ev parası.
Ecdadını siktim. üç yıldır kira verdiği yok. Yiyor içiyor hep.
Evet beyler.
Kardeş ya yemin ediyorum as.
Öğrenci evi ne olacak işte. Dağınık oğlum dağınık.
Öğrenci evine bak, öğrenci evi.
Televizyon bile var lan. <laughs> Helal olsun.
Lan televizyona geçtim. Dijitürk var, Lig T V var amına koyayım.
Hey lan Lig T V var lan. Aylık doksan milyon da buna ödeyecek değil mi lan? <laughs>
Kardeş bir de o değil de Lig T V tamam anladın. Senin Eurosport'ta ne işin var? Spormax'te ne işin var? Sanki bana gele gele Formula biri izliyorsun, onun ne işi var? Gele gele geceleri üçte kalkıp N B A maçını mı izliyorsun?
Şimdi kardeş benim eski manitalar Formula bire çok aşıktı.
Kardeş tamam onu da geçtim amına koyayım. Golfü ne yapacağım golfü?
Şimdi kardeş bir dakika.
Kaç delikte oynandığını bilmiyorum.
Baba çok delikli oynanıyor.
Kardeş gitmiş gitmiş golf paketi almış ya.
<laughs> Baba bak.
Var mı böyle bir şey?
Kardeş bak. Şimdi kız Nanay.
Şu perdeye bak ya. Bir yıldır yıkanmıyor amına koyayım. Beyazlı gri oldu.
Aslında <laughs> bu perde çok uzundu. Bunu kestirdik. Arka oda arka odalara da taktırdık.
Masa örtüsü yaptık.
Hacı, çok acı bir şey söyleyeceğim.
He.
Bizim üçüncü buzdolabı çalışmıyor.
<laughs> Amına koyayım git mühendissin, elektrik elektronik okuyun, git bak motoruna falan bir bak.
Ne bakacağım oğlum, iki tanesi çalışıyor işte. Üçüncüsü çalışmıyor dedim.
Kardeş. Kardeş ona et koy yok ya. Bak o bak et dedi de aklıma geldi. Yemin ediyorum kasap Nuri bizi doğrayacak.
Oğlum
<laughs> Vallahi diyorum bak. Geçen gün diyor ki senin diyor bu yavşak kuzenin diyor. Geldi diyor kırk sekiz milyonluk alışveriş yaptı diyor. Bak.
sucuk aldım amına koydum. Sucuk çok pahalı lan.
Bak bak diyor ki.
Şahin sucuk aldım.
Diyor ki bak bak kırk sekiz milyonluk alışveriş yaptı diyor. Üstüne de iki yüz gramlık kıymayı çaldı diyor. Ben de dedim ki o yapar dedim, o şerefsizdir.
Ya aşağı.
<laughs> Sonra dedi ki sen de onun neyi oluyorsun dedi. Abi dedim ben onu tanımıyorum dedim. Kuzenim müzeni değilim dedim. Üniversiteden arkadaşıyım, nereden geldim dedim ben buraya. Sen nerelisin dedi. Abi dedim ben de Sinopluyum dedim.
<laughs>
Ha, seni gözüm oradan sevdi. Siktir dedim amına koydum. Sivaslı desem onu da sevdim iyice. Anlamadı bu, tamam ben de bozuntuya vermedim. Bastım gittim, hadi abi iyi akşamlar dedim.
Bu muydu?
Kardeş o değil de kasaptan çıktım bakkal durdurdu.
Senin borcun vardı.
<laughs> Yarrak benim borcum var. İki paket karton almışım. Yavşak bir de Marlboro almışız.
Ben sigara içmiyorum kardeş.
İçmiyorsun kardeş, niye satıyorsun milleti? Kardeş borca sigara alıyorum benim hesabıma, millete satıyor. Kardeş kira vermiyor.
Yok baba, ben sigara da satmam.
Elektrik faturası vermiyor. Su vermiyor. Lan her şeyi ben ödüyorum.
Ama kız isteyince
Kardeş sokayım kızı ya. Eşcinsel olayım ya. Bu ne ya?
kardeş diyorum, bir gün anahtarı al diyorsun.
Kardeş ev zaten benim, üç oda var. Bu oda olmadı salona götürürüm. Salon olmadı İçerideki odalar, o da olmadı balkona çıkartırım ya.
Tabii oğlum, on üçüncü kat ne olsa kim görecek?
Kardeş o değil de vallahi yatak, vallahi saat bak yani saat beş saat sonra sınavım var benim ya.
Saat kaçta lan?
Dört buçuk.
Vay amına koyayım ya. Girek mi lan sana ha?
Bak bir de girek mi diyor bak.
Kasım Gürek. <laughs>
Kardeş sen o Ö S S'ye nasıl girdin ya?
Lan Ö S S yine.
O aklını sik.
Ö S S lan, o Ö S S hatırlıyor musun lan sen?
Kardeş ben senin nasıl kuzeninim ya? Bu nasıl iştir Allah'ım ya?
Dur dur.
Soruyorsa bir bana bak, bir
Part üç, part üç.